Markalarda gördüğümüz semboller ne anlama gelir?
Markalarla beraber 3 sembolün kullanıldığını görmekteyiz. Bunlardan TM sembolü ticari markayı yani trademark'ı sembolize eder. SM sembolü service mark yani hizmet markası olduğunu gösterir. Yuvarlak içerisindeki R harfi ise o markanın tescilli marka olduğunu yani registered trademark olduğunu göstermektedir. Bu markalardan anlaşıldığı üzere, bu sembollerin kullanımından anlaşıldığı üzere bir marka tescil edilmeden de o marka ile beraber TM ve SM sembollerini kullanabiliriz. Peki bunu niye kullanmalıyız? Bu markalarla beraber bu sembollerin kullanılması üçüncü kişilere karşı o marka ya da mal ya da servis üzerinde bir marka iddiasının bulunduğunu göstermektedir. Tescil edildikten sonra da yuvarlak içerisindeki R harfiyle beraber bu markanın tescilli bir koruma altında olduğunu üçüncü kişilere göstermiş oluruz.